Pelin'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. Günlerden pazar ve yine birlikteyiz. Umuyorum keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün yine e, gölge arketipinin üzerinden devam edeceğiz. Duygularımızın karanlık ve aydınlık yüzünü e, birazcık konuşacağız. Eğer ilk e, bu videoyla seni e, karşıladıysam o zaman önceki iki haftanın videosunu da izlemeni öneririm. Peki, duygularımızın karanlık yüzü. Önce oradan başlayalım. Bunun belirtileri neler? Öfke, aşırı kaygı, yoğun utanç, suçluluk duygusu, düşük özgüven, benlik saygısının eksikliği, kimlik karmaşası, madde bağımlılığı, kumar bağımlılığı, internet bağımlılığı, toksik ilişkiler, sürekli çatışmalar ve yalnızlık duygusu aslında duygularımızın karanlık yüzünü, yani orada bir e, gölgenin olduğunu e, bize gösteren e, belirtilerden. E, peki ben bunu fark ettiğimde bununla nasıl baş edebilirim? Öncelikli olarak <clears throat> bunu fark etmek zaten çok önemli. E, bunun senin bir parçan e, olduğunu ama e, özünle bağdaşmadığını ve buranın dönüşebilir olduğunu fark etmek çok önemli. E, bu noktada kendimizi kabul e, gerçekten çok kıymetli. Çünkü e, ben kendimi ne kadar tanırsam, ne kadar kendimin farkında olursam bu benim e, diğer ilişkilerimi de etkiliyor. E, kendime gösterdiğim sevgi ve şefkat arttıkça e, insanlara da, e, tüm canlara da bu şekilde yaklaşmaya başlıyorum. Diyorum ki ya bir dakika, hani e, burası biraz karanlık taraf. Bunu fark ediyorum ve e, ona da daha yumuşak yaklaşıyorum. Ama ben kendimin farkında değilken e, zaten e, karşı tarafa o şefkati ve şeyi gösteremem. E, çünkü önce kendime göstermeliyim, kendime gösteremiyor oluyorum. Yani e, bir kavgayı şeyi düşünün, e, birkaç kişinin e, birbirine tartışmasını düşünün. O e, oradaki o karanlık giderek büyüyor, büyüyor, büyüyor ve e, araya girilemeyecek bir noktaya geliyor. Çünkü e, hiç kimse birbirinin farkında değil. E, aslında öyle durumlarda e, bir şey patladı diyelim, haklısın ya da haksızsın. Çünkü hani öfke illa e, hiç öfkelenmeyeceğiz, hep sakin kalacağız diye bir şey yok. İnsanız tabii ki öfkeleneceğiz.
E, ama e, onu fark ettiğin noktada hani bir dakika bir, bir nefeslenelim, bir birazcık iletişimi keselim ve buradaki durumu anlayabilelim deyip kenara çekilebilmek, kendini sakinleştirdikten sonrasında da e, bunun altına bakabilmek çok kıymetli. O zaman bir şeyler dengelenmeye başlıyor. Yoksa o çatışma e, hep kendi içinde devam ediyor. Kısır bir döngünün içine girmiş oluyorsun. E, dolayısıyla önce kendimizi tanımak, önce o parçalarımızla yüzleşmek çok önemli. Bunu yaptıktan sonrasında zaten o kabule geçmek. Çünkü biz bir bütünüz. Aydınlık ve karanlık taraflarımız da bir bütünüz. E, ve e, bunun kabulünde olduğumuzda, tamam bu da benim bir parçam dediğimiz noktada zaten sevgi ve şefkat akmaya başlıyor. Ve o e, kendine akıttığın sevgi ve şefkat dışarıya da akmaya başlıyor. Yani kendi içinde e, kurduğun sağlıklı e, ilişki, kendinle kurduğun ilişki aynı zamanda e, dışarıda da aynı şekilde kendini gösterecektir. E, eğer ki bu noktada <clears throat> çok zorlanıyorsan, e, işin içinden çıkamıyorsan, e, hep ne bileyim toksik ilişkilerin içindeysen ya da sürekli bir tartışma ortamındaysan, e, kendini e, değerli görmüyorsan, böyle bir şeyin içindeysen ve çıkışı bulamıyorsan o zaman e, profesyonel destek almanı öneririm. Çünkü e, burası önemli bir yer. Hani üstünü örtüp geçebileceğimiz bir yer değil. Hepimiz kendimizin farkında olsak aslında şöyle bir hayal etsenize, etrafla, tüm doğayla, canlarla olan bağımızın nasıl dönüşebileceğini. Muazzam bir şey olur. Kendimizi yüzde yüz zaten tanıyamayız. Bu hani olası değil. Farklı farklı durumlarda farklı tepkiler verebiliyoruz ve bazen kendimiz bile şaşırıyoruz. Ya bir dakika, ben burada niye böyle bir tepki verdim diyebiliyoruz. Yani e, bu yüzde yüz kendimizi tanımak e, olası değil ama e, kısmen e, kendimizin farkında olmak e, çok kıymetli. Ve e, meditasyon tabii ki e, zihni sakinleştirmede ve e, kendimizi duyabilmede çok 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 e, önemli bir yer, yer tutuyor. Yani e, benim kendimi tanıyabilmem için, kendimin farkında olabilmem için durmam gerekiyor. Ben durmadığım takdirde, hep bir şeylerin içinde olduğum takdirde ne kadar kendimi bilebilirim ki? E, kimi insanlar kendinden kaçar. E, bakın hep dışarılardadır, hep birilerinle birliktedir, hep aktiftir. Kendi kendine e, evde kalmaya e, dayanamaz, zorlanır. Kendini duymaktan kaçabilir. Kimi e, tam tersi E, dış etkenlerden kaçar. O, e, çünkü her şekilde bir yüzleşme yaşıyoruz. Yani kendimizle de kalsak bunu e, bir şekilde görebiliyoruz. E, dışarıda insanların içinde de bunu görebiliyoruz. E, herkeste bu durum farklıdır. Kimi dışarıdan kaçar, kimi e, içeriden <laughs> kaçar. E, ama e, hepsi yeri e, ve zamanında aslında ihtiyacımız olandır. Yeri geldiğinde dışarıyla bağlantılı olmak, yeri geldiğinde de içeriyle bağlantılı olmak. Bu ikisinin dengesini kurabildiğimizde işte o zaman şahane bir şey oluyor. Çünkü kendimizi duymaya ihtiyacımız var, buna zaman ayırmaya ihtiyacımız var. Aynı zamanda e, dışarıyla bağlantılı olmaya da ihtiyacımız var. Ki o da e, bir aynalamadır aslında. Dışarıda gördüğümüz kendimizden bir parçayı bize yansıtır. Ya benzerimizi yansıtır ya da zıttımızı yansıtır. E, bunları gördükçe de e, tekamül yolculuğunda e, ilerleriz, dönüşürüz. Ve yaratıcı faaliyetler. Tabii ki bunun içinde e, sanat, müzik, dans, yazı yazmak e, çok iyi bir farkındalık aracıdır. Yazıyla kendimizi ifade etmek. E, bu da kendimizi keşfetmemize vesile olur. E, ben aynı zamanda müzik öğretmeniyim ve e, müziğin gerçekten e, bu noktada e, çok e, olumlu kapılar açtığını biliyorum. Hem kendi üzerimde hem de öğrencilerim üzerinde bunu görebiliyorum. E, bunun yanında başka birçok sanat dalı var. E, resim mesela, insanlar içindekileri dışarıya çıkarmak için e, bunu kullanıyorlar. Yazmak, e, kendimizle yüzleşirken e, çok şahanedir ve bazen kötü gibi gelen şey aslında yazdıkça o kadar kötü olmadığını da görürsün. Yani örneğin bugün çok tatsızsın, bir şey canını sıktı ve kendini iyi hissetmiyorsun. Bunu yazarken yazdıkça o içerideki hani irin dışarı akar aslında ve bakarsın dilinin farklılaşmaya başlar. Oraya boşalttıkça belki de hani çok büyük bir durum olmadığını fark edersin ya da orada görmen gereken bir şey sana göz kırpar. Bu aslında hayat bir oyun derim ben. Kendime bunu çok tekrar ederim. Çünkü çok hayatı ciddiye alıp kendimi sıkıştırdığım, zorladığım zamanlar olabiliyor. Hepimizin vardır. Ve bu noktada hayat bir oyun bana çok iyi gelen bir cümledir. Bu kadar da ciddiye almaya gerek yok gerçekten. Bir oyun gibi bakabiliriz. Ve kendimizi keşfetme yolculuğuna da böyle bakabiliriz. Yani kendimizi o kurstan bu kursa, oradan oraya kendimi tanıyacağım diye savurmaya gerek yok. Böyle bir şeye ihtiyacımız yok gerçekten. Yapmak istiyorsan tabii ki yap, sana iyi geleni yap ama e, ekstra ekstra kendini e, yormana hiç gerek yok. Burada sadece beş dakika oturup şöyle gözlerini kapatıp nefesine bile odaklanıp kendini duyabilirsin. Bugün neye ihtiyacım var? Bugün nasıl hissediyorum diyebilirsin.
Bu e, en kıymetli ve en basit kendimizi keşiftir aslında. E, kendimize zaman ayırmak. Bu kadar basit. Ve e, günlük tutmak da yine e, aynı şekilde, hani yazı biraz önce bahsettim, e, oldukça iyi gelir. Ve e, bir de tabii ki bunun aydınlık tarafı var. Sadece karanlık tarafı yok duygularımızın. Sevgi, şefkat, empati ve mutluluk da e, bizim olumlu duygularımızdan bazıları. Hayatımızı zenginleştirir ve bizi başkalarıyla bağlar ve daha anlamlı bir yaşam sürmemize destek olur. Peki bunlar neler? Ee, ve bunun faydaları ne? Sevgi ve bağlantı, sevgi, şefkat ve empati gibi duygular başkalarıyla güçlü ve anlamlı bağlar kurmamızı sağlar. Bu duygular bizi birbirimize yakınlaştırır, yalnızlık ve izolasyon duygularını azaltır ve hayatımıza bir ait olma duygusu getirir. Mutluluk ve refah, neşe ve coşku gibi duygular genel refahımızı, kalitemizi arttırır, stresi azaltır, bağışıklık sistemimizi güçlendirir, daha üretken ve yaratıcı olmamızı sağlar. Ee, yaratıcılık ve yenilik, heyecan, merak ve ilham gibi duygular yaratıcılığımızı, yenilikçiliğimizi besler. Bu duygular bizi yeni şeyler denemeye, risk almaya ve problem çözmeye teşvik eder. Anlam ve amaç, sevgi, şefkat ve yardımseverlik gibi duygular hayatımıza anlam ve amaç duygusunu verir. Bu duygular kendimizden daha büyük bir şeye katkıda bulunmamıza ve dünyada bir fark yaratmamıza ilham olur. Peki ben e, aydınlık tarafımı nasıl besleyebilirim? E, hayatımızdaki güzel şeylere şükran duyarak, şükür duygusu çok kıymetlidir. Sen elindekinin kıymetini bilirsen sana yağmur gibi daha fazlası e, yağacaktır. Sevdiklerinizle vakit geçirmek, onlara sevgi ve şefkatinizi göstermek aynı şekilde çok iyi gelir. Gönüllü faaliyetlerinde bulunmak ve insanlara yardımcı olmak, hizmet etmek onlara iyi gelir. E, mevcut anın farkındalığı, geçmiş veya geleceğe takılmak yerine şu ana odaklanmak. Meditasyon, yoga gibi farkındalık uygulamaları bunun için birebirdir. E, çünkü genelde ya geçmişe ya geleceğe takılı oluyoruz. E, anın kıymetini farkında olmuyoruz. O zaten içeriği aslında çoğunlukla tetikleyen şey oluyor. Baktığınızda şu anda mesela önümde bir telefon var ve burada video çekiyorum. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir e, başka gerçeklik yok yani. Bu çok net bir şey. E, ama tabii ki anda kalmak o kadar basit bir şey olmuyor. E, çok haklısınız. E, minik minik pratikler e, bunun için şahanedir. Kendimize şefkatle, şefkatle ve nazik, anlayışlı olarak, hatalarımızı kabul ederek ve kendimizi affederek, bedenimize ve zihnimize iyi bakarak aydınlık yüzümüzü besleyebiliriz. Olumlu düşünceler tabii ki bu noktada e, oldukça önemli. E, kendimize ve başkalarına karşı iyimser olmak e, çok önemli ve kıymetli.
Ee, inişler çıkışlar her zaman hayatın içinde olacaktır. Ee, yeter ki her şeye rağmen kendinize dönüp her şeye rağmen seni kabul ediyorum ve seni çok seviyorum diyebilin. Umarım iyi gelsin hepinize. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.